Hadi hadi hadi.
Abi
Ben böyle müzikle oynayacağım. Gel Oy.
Hadi hadi hadi.
Gözlere dikkat.
Düşman yerde. Ultim hazır.
Fevolost'ta bir el.
Hakan abi otobüs mü bekliyorsun, gözünü seveyim abi.
Bir düşman kaldı. Üç.
E e e e. Ay. Kır abi, kır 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 kır.
Set güzel.
Ses güzel.
Az önce girişimizi... Aha.
Aha.
O ne lan?
Abi.
Oğlum sen...
Rrr.
<laughs> Oğlum benim vursun.
Vursun.
Ayakta kalan son oyuncu.
One tap. One tap.
Oy.
Oyna. He amına koy.
One tap abim.
Harbi oğlum o ne? O ne oğlum?
Aynen abi.
Harbi diyorum, sinirlenmeye. Ne oldu ben anlamadım.
Bak şimdi. Ne oldu lan?
Oğlum buraya bakmaz herhalde çünkü çok baktı. Oğlum
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
o çok low'du. Ha vurmuşsun.
Tamam bilerek bize smoke atıyor.
Ya kanka anlamadım abi. Lan oğlum. Kaçtı.
Yor, yor, yor hala burada lan.
Ben ne yapıyorum?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Fevolos, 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 Fevolos.
Allah.
Fevolos.
Tamam lan. Abi onu bana ver. Bir mermi atayım şuradan. Ölürsem zaten silah arkama düşecek alırsın.
Tamam abi. İzliyorum seni. Çıktı oraya. Gitti. Oynadı. Oy!
Drone attı herhalde.
Bak yapmaya çalışıyorum. Yakın gibi.
Birkaç saniye sonra öğreneceksin abi.
Bir düşman kaldı.
Lan tam da vuruyordum lan. Üst. Üst.
Ne üstü oğlum? Üste çıktı. Üste çıktı.
Ki gelsin.
Ay fena sürpriz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi lan öl. Fevolos lütfen öl. Fevolos lütfen öl. Fevolos.
Ölmeyeceğim abi, alacağım böyle.
Ya Allah'ını seversen öl ya. Öl ya. Öl. Ölsen olur.
Dur lan sus.
<laughs> Abi. Lan daha demin niye almıyorum böyle turları? Fevelost lütfen öl. Lütfen öl.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Nereden susuyorsun pezevenk, sus.
Bence A'da A'ya atma.
Ya bir sus bir sus.
Ne olur sus artık, dayanamıyorum artık, sus ya.
Ya bak.
yüz yedi yedi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
Onun olsun.
Bunu çok mu seviyorsun?
Beklediğimden daha hızlı oldu.
Yer ve gökyüzü arasında bir tek
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Spike bende. Gölgeler durmaz. Yok kalmadı. Gölgeler durmaz.
Bir düşman kaldı. Biri işaretlendi. Bir düşman kaldı.
Helal be oğlum. Fevolost götlerine sokun.